Masayı toplayan garsona yardım edilmeli mi?
Aha.
Aa.
Çok özür dilerim, küfürsüz sunuyoruz, temiz sunuyoruz programa.
Ya sen bizi niye zorluyorsun ya?
Bir ağır sallayacaktım ki şimdi.
<laughs>
Ne, çok kibar gireceğim. Ne hali varsa görsün garsonun ya. Allah Allah ya. Bunun için para ödemiyor muyuz?
Abi affet. Bunun için para almıyor mu bu adamın? Yani özelliği bu değil mi abi?
Şöyle tabii.
Bunun için maaş almıyor mu?
Hayır bir şey söyleyeceğim. Hayvan değilim yani, yetişemediği bir noktadaysam tabağımı uzatırım ama toplamaya yardım mı? Mutfağa da götürelim mi? İstiyor musun?
Ya da elime fıs fısı versin ben sileyim masayı.
Bu gerçekten gündem olabilecek bir konu mu Arda ya? Sorulacak soru değil bu. Yani hizmet almak için restorana gidiyorsun. Yoksa evde yersin zaten.
Bir de fark ettin mi? Son bir soru, en önemlisi bu dedi.
Otelde yatağı kendin değiştiriyor musun gibi bir soru bu yani.
Ben otele gittiğim zaman housekeeping'le beraber çarşaf geriyorum. <laughs>
Ben nişan yapıyorum housekeeper'la.
Manyak mısın oğlum sen?
Nikah kıymadığım housekeeper. Aa.
Aa lütfen nikahsız odama giremez benim.
<laughs> Yok yok yok. Olacak şey değil.
Lütfen lütfen lütfen.
Bu çocuğun çok iyi bir terapiste gitmesi gerekiyor abi.
Acil tedavi edilmesi lazım.
Hayır Allah aşkına 1000 kişi çevir, kaçı garsona masayı toplarken yardım ediyordur ya. Çok anacıl bir tip olması lazım.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Dur evladım ben alırım.
Bin kişiden 10 tanesi bile çıksa evet ben yardım ediyorum. Hani şöyle derim. Ah canım benim melek, kanatların nerede senin?
Melek etme, etme bir daha.
Ha? Etme bir daha.
Kötü örnek oluyorsun diye.